İkinci hadisimizde e, Ebu Zer, e, Allah ondan razı olsun, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam soruyor, buyuruyor ki yeryüzüne ilk mescit hangi mescitti kurulan? E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki e, Mescidül Haram, yani Kabe-i Müşerref. Peki ikinci mescit hangisiydi? Buyuruyor ki El Mescidül Aksa, Mescid-i Aksa ikinci mescit olarak, ikinci mabet olarak, Allah'a ibadet edilen mabet olarak yeryüzüne konulmuştur. Ebu Zer daha da fazlasını soruyor. Buyuruyor ki ey Allah'ın Resulü, ikisi arasında ne kadar zaman geçmiştir, ne kadar zaman vardır? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kırk sene diye buyuruyor. Buradan da şunu görüyoruz. Tabii burada başta şunu belirtmek lazım. Ebu Zer radıyallahu anhu Mescid-i Aksa ile ilgili en çok soru soran, en çok detay soran, bilgi alan sahabelerden bir tanesidir. Ee, ikinci olarak dikkat etmemiz gereken, bakın Peygamber aleyhissalatü vesselam nasıl ashabını yetiştirmiştir? Ashabına nasıl işlemiştir bu Mescid-i Aksa'nın kutsiyetini, mekanetini, Allah katındaki yerini ki ashabı öyle bir raddeye gelmişler ki sürekli soruyorlar. İlk mescit hangisi? Peki ikincisi hangisi? Aa, Mescid-i Aksa mı ikincisi? O zaman kaç sene var? Vesaire detaylara bağlılar. Neden? Çünkü peygamberin ne kadar önemsediğini görmüşler ve peygamber bu önemsemeyi onlara öğretmiş, onlara aktarmış ve onlar da aynı yoldan, aynı şekilde devam etmişler. E, Mescid-i Aksa hakkında detay öğrenmeye, oranın e, bereketli olmasının e, detaylarını öğrenmeye, oranın faziletini öğrenmeye çaba göstermişler.